Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün E T S ikide yine mod serüvenine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, Axor ile birlikteyiz arkadaşlar. bir elli dörtte güncellenmiş mod. Böyle görmüş olduğunuz gibi halihazırda ledlerimiz mevcut. Şöyle sesimiz mevcut. Ee, modu indirmek isterseniz arkadaşlar hem Discord kanalımızdan hem Telegram kanalımızdan indirebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi Axor'umuz yapılı. Ee, stok haliyle de geliyor arkadaşlar. Böyle ledleri falan döşeyebiliyorsunuz. Ya hazır ledleri döşeyebiliyorsunuz. Kendi ledlerinizi kullanamıyorsunuz. Dorse yine benim kendi Scania dorsem kullandığım. Şöyle havalı korna modum var. O mevcut. İçinde şu şekilde göstereyim. altı vites manuel rotaderli seçenekle oynayacağız. üç yüz yirmi yedi kilometrelik bir yolculuk yapacağız. Ee, yavaştan çıkalım. El freni indirmeden çıkamayız tabi. Şanzıman götüreceğiz arkadaşlar. Arabanın çalışmayan herhangi bir aksamı yok. Hepsi aktif olarak çalışıyor. Normal kornası falan da çalışmakta. Hiçbir sorun yok. Dediğim gibi indirmek isterseniz indirme linki açıklamadaki Discord'dan, Telegram kanalından ulaşabilirsiniz. Ve bu tarz video için de arkadaşlar videomu benim kanalıma abone olup destek olabilirsiniz. Güzel bulduğumuz böyle çok sevilen modları sizlere paylaşmaya devam ediyorum. iki bin aboneye doğru gidiyoruz. Desteklerinizi bekliyorum. Katıl üyesi olabilirsiniz. Ee, Semra Gül adlı bir kullanıcı katıl üyesi olmuş. Profil resmi olmak için e, küçük mü büyük mü tam bir bilgim yok. O yüzden e, tam hitap şeklim farklı olabilir. Ama katılımdan dolayı teşekkür ederim. Zaten videonun alt kısmında da başlarda gözükmüştür. Sizler de video çıkmak isterseniz katıl üyesi olabilirsiniz. Şu şekilde başlangıcımızı yapalım. Şöyle sinyalimizi verelim. İç aksamı falan çok güzel. Zaten ben Mercedes Axor'u çok severim. Kanalımda da genelde videolar çok sevilir. bir elli dörtte güncelleme görünce direkt hemen videosunu çekmek istedim. bir elli beş sürümü var ama o da şu anda beta'da değişik değişik şeyler deniyor yine S C S. Yani şu havalı kornamızla birlikte çok güzel bir uyum oldu araçta.
<clears throat> Yani güzel bir başlangıç yaptık diyebiliriz. Şöyle ekranımızı değiştirebiliyor muyuz? Değiştirebiliyoruz. Güzel. Şöyle yakınlaştırayım. Buraya biz ne koyalım? Bu şekilde yine kalsın klasiklerden. Ya on dört ton çekiyoruz da ona rağmen hızlanması güzel. altıncı vites attık, rahatladık. Hızımız gayet güzel. Hiçbir sorunumuz yok hız açısından. Olabildiğince zaten videoları arkadaşlar kısa tutmaya ç-, çalışıyorum. İzlenme süresi yüksek olması lazım. Önerilerine çıkarmak için videoyu. Ya tabii ki sizin de yorumlarınız ve beğenileriniz çok önemli. Bolca yorum atıp beğenirseniz videoları çok çok sevinirim. Böyle yeterlerimizi yanlış tuşla açacağım. Kapatmam gereken tuşla açmaya çalıştım. O yüzden biraz sıkıntı yaşadık. Ama sorun yok. Yani R T D var da şu tuşla açıyordum, şunu da kapatıyordum, onu unutmuşum. Bayağıdır E T S iki videosu çekmediğim için şey olmuş. Hafızamızdan gitmiş. iki yüz doksan dört kilometrelik yolculuğumuz devam ediyor. Şöyle biraz da dışarıdan göstereyim. Şöyle ledlerimizi de açtığımız zaman çok güzel oluyor. Yine zaten jant lastik bizim aktif olarak kullandığım modlardan birinde var. Ee, kornamız harici bir mod. Geri kalan mod kendi içinde. Yani içine çok bir şey yapamıyorsunuz ki böyle daha sade olması benim daha çok hoşuma gidiyor. Öbür türlü hazır ayarlarda geldiği zaman sıkıntı oluyor benim gözümde. İnşallah karşıdan bir araba gelmiyordur derken iki dışı retarder açalım. üç yaptık. Tamam, yanlış yere sinyal veriyoruz. Dayı sen döneceksin mi döneceksin? Allah tüm tuşlara karıştırdığım gibi bir şey oldu yani. E T S iki oynamaya oynamaya biraz şey olmuşuz. Şöyle dört. Ha, dediğim gibi araç keyifli. Şöyle kullanıyoruz. Bu arada kullandığım korna modunu da Discord'dan veya Telegram'dan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hangisini isterseniz. Discord olmayan Telegram'a, Telegram olmayan Discord'a gelebilir. Şöyle retardlarımızı düşürelim.
Güzel bir dönüş sağladık. Bu bizim kendi dorsemiz. Plakamız biraz şey olmuş. Plaka niye öyle olmuş bilmiyorum. Benim yaptığım hazır mod şey Scania için kullandığım bir dorse. Tasarımı falan bana ait. Onu kullanmak istedim. Dorseyi e, farklı bir şey almak istemedim. Çünkü buradaki amacımız Axor olduğu için Axor modunu daha çok göstermemiz lazım. Ve onunla oynamamız lazım. Zaten gösterge falan görüyorsunuz. Çok güzel. Ya ben bu göstergeye bayılıyorum. Yani şunun verdiği havası ve dışarıdaki e, görünüşü de çok güzel. Yani modifiye yakışan tırlardan birisi kendisi. Böyle biraz düşüreceğiz mecbur hızımızı. Şöyle devam edelim. Onlar dönecekti. Şöyle dörde attık. Ya hızlanması güzel. on dört ton çekiyoruz. Ona rağmen aracımızda bir zorlanma olmuyor. beş yüz doksan sekiz beygir olması lazım. Seçeneklerde yanlış hatırlamıyorsam. İki tane motor seçeneği vardı. Zaten e, çok seçenek sunulmamış. Ama e, olabildiğince en güzel haliyle mod yapılmış. Yapımcısının eline koluna sağlık. Yani siz ellemeyin, ben size en güzel haliyle bırakıyorum demiş mod yapımcısı. Yani tabii ki kendi istediğimiz ledleri takabilseydik falan ama ücretsiz modda e, çok şeye takılmamak lazım. Çünkü mesela bunu oynadığınız zaman yarın bir gün bir güncelleme gelir, oynayamayabilirsiniz. Yani öyle düşünmek lazım. Çünkü bazı kırk ayak modlarında öyle oldu. Ben videosunu çektiğimde o sürümde çalışıyordu. Ufak bir güncelleme geldiğinde e, motor sesi veya işte herhangi bir özelliği çalışmıyor olabiliyor bazen modların. Bunda da öyle bir şey olmaz inşallah. Yani ol-, olabildiğince oynamaya bakın derim modu. Çünkü yarın bir gün yine bir elli beş beta gelecek. Ondan sonra bir elli beş derken modlar böyle güncellemesi uzun sürebilir. Bu arada yüz yetmiş dokuz kilometremiz kalmış. İşte tek şerit yolları biraz sevmiyorum. O biraz canımı sıkıyor.
Şöyle devam edelim. Şimdi mesela Discord sunucusundan konuşayım arkadaşlar. Bizim sunucumuzda e, millete bazı şeyleri anlatamıyorsunuz. E, bu arada eğer modu indirmek için Discord sunucusuna gelirseniz kayıt kısmına isim yazın arkadaşlar, yoksa modlar gözükmeyecektir. Bunu hem video açıklamasındaki linkin yanında hem sunucumuza katıldığınız zaman sizi botu etiketliyor yapmanız gereken şeyi. Yine ben videoda söyleyeyim. E, modlar gözükmeyecektir. Bir diğer konumuz ise sunucumuzda arkadaşlar şu mod var mı, bu mod var mı e, diye sorulduğundaki modların hepsi genelde ücretli modlar oluyor. Yani ücretli modları ücretsiz bulamazsınız. Yani bulsanız da yasal değildir. Yani yapımcısının haberi yoktur paylaştığınızdan. Yani bilginiz olsun. Benim sunucumda arkadaşlar zaten ücretsiz modları olabildiğince ben paylaşmaya çalışıyorum. Paralı modları zaten videosunu çekemiyorum para veremediğim için modlara. Ee, ve istenilen modların da yüzde doksanı paralı mod. İşte kırk ayak modunu bulabilir miyiz? İşte ee, bir şey neydi işte tabela mesela, özel tabela yaptırabilir miyiz? İşte tabelayı ya kendin yapacaksın ki zaten videolarım mesela YouTube'da var. Veya işte her e, istediği aracı, mesela bu arabanın mod yapımı var ya arkadaşlar, buna tabela yapmak istiyor arkadaş. En ücretsiz bulabilir miyim? Bulamaz. Çünkü öyle bir şey yok yani. Seçenek yok. Böyle bir devam edelim. Yani zaten bu modu bulmuşsun, bir de üstüne tabela arıyorsun. Veya başka bir araç için arıyorsun. Olmuyor yani, bu konuda biraz dikkat ederseniz sevinirim. Genel olarak konuşuyorum. Şahsi herhangi bir e, algılanmasın Discord sunucudaki arkadaşlar. Hani söylerken arkadaşlar bir araştırma yapabilirsiniz. Google'a yazın. İşte o modun ücretli mi ücretsiz mi ol- olmadığını. Zaten ücretli ise direkt Google'a yazdığınız zaman yapımcısının Instagram hesabı veya Facebook hesabı çıkar. Veya Shopier linki çıkar. Güzel. Vurmadık diye düşünüyorum ama şuna vuracağız gibi. Aynen ikisine de vurduk. Orada biraz dayanamadım. Ya bunlar zaten çok basit şeyler. Şimdi Google'a yazıyorsunuz, adam eğer ücretliyse zaten ya Shopier linki çıkıyor ilk başta, ya Facebook hesabı ya da TikTok hesabı çıkıyor ki zaten mod yapımcıların çoğu da belli isimler. İşte Yasin Çalım var. Ondan sonra birkaç isim var şimdi de aklıma gelmeyen. Onlar da zaten Hilmi Şahin abinin, e, Hilmi abinin çektiği e, videolar, tanıttığı modlar oluyor. Yapımcılar oradan aklınıza kalsın bu arada. Frenlemesi gayet güzel. <clears throat> yüz kilometremiz kalmış. Neyse ve asıl arkadaşlar mod bu şekilde. Gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Otobüsçü abi tam öyle bir yerde durdun ki kazaya sebebiyet verdin gerçekten yani. Gerçi ben de kaşındığım gibi bir şey oldu, orada durmak istemedim. Hızım kesilecek diye. Ya mod bu şekilde. Dediğim gibi indirmek isterseniz Discord'dan veya Telegram kanalından indirebilirsiniz. Ve güzel olduğunu düşündüğüm bir modlardan birisidir kendisi. Kanalıma abone olup destek olursanız çok çok sevinirim. iki bin abone doğru gidiyoruz. Katıl üyesi olursanız da sevinirim. E, katıl üyesini e, belki bayramdan dolayı bir çekiliş yapabiliriz. Şu anda bir kişi var ama eğer sayısı artarsa çekiliş yapabiliriz. İşte E T S iki oyunu olur, ne bileyim Assetto Corsa olur. Çünkü bir kere E T S iki çekilişi yapmıştık. Kazanan arkadaşımıza teslim ettik onu canlı yayında. Canlı yayın açamıyoruz ama yine çekiliş üzerine olursa bir canlı yayın açıp tekrardan paylaşırız. Böyle devam edelim. Yani ben elimden geldiğince e, bir şeyler yapmak istiyorum. Herkes kazansın istiyorum. İmkanımız oldukça imkanları paylaşmak çok çok isterim. Çünkü e, şuna inanıyorum ki yani paylaştıkça çoğalır bazı şeyler. Gelirimle verdikçe, çünkü zamanında bizim de imkanımız yoktu. Şimdi işe başladım. Çok şükür bir imkanım var. Elimde bir geçim kaynağım oluyor. Ve bunu da olabildiğince paylaşmaya çalışıyorum. Mesela çekişleri olabildiğince kendi bütçemden. Sponsorumuz yok zaten. Bu kanal abone sayısına göre sponsorumuz olmuyor maalesef. Sponsorumuz olmadığı için de bir yandan geçimimi sağlayıp kendi e, harcamalarımı kontrol altına alıp bir de çekiliş yapmaya çalışmak ya, çalışıyorum aslında ama işte biraz da olmuyor. Mesela klavye mouse çekiliş yapmak isterim. Ama kanalımız işte büyüdükçe, sponsorlarımız olursa veya gelirimiz büyürse bir tane böyle oyuncu ekipmanları çekiliş yapmak istiyorum. Oyun kanalında oyun ekipmanları sat, zaten e, çekiliş yapılır diye düşünüyorum. Çok boş yaptık. Biraz şey yapalım. Ben de içimi dökmeye meyilliyim zaten bu aralar. Böyle aracımızı biraz dışarıdan gösterelim. Dorsemizin güzelliğiyle. Tabii dışarıdan sürmesi benim için biraz zor oluyor. İçeriden sürmeye alışkın olduğum için dışarıdan biraz garipsiyorum.
Şöyle yine döneceğimiz için ben sinyali verelim. Vitesimizi düşürelim. Boşa attık. Şöyle kaldıralım arabamızı. Biraz yıkabilecek diye korkuyorum kaldırırken ama çok şükür sorun yaşatmıyor bize. Aksorumuz candır. Şöyle havalı kornamızla birlikte şehre indiğimiz belli olsun. Şöyle döndükten sonra işimiz bitecek. Şöyle gösterelim tekrardan. Yani sade de kullanabilirsiniz ama bu şekilde seçenekte sunmuş yapımcısı. Ben de o şekilde size videosunu çekmek istedim. Daha güzel olur diye. Şöyle geçelim kenara. Nasıl kırmızıda sarı arasında bir şeyle geçtik ama şurada mecbur duracağız. Dönüşümüzü sağladık. Geçer miyim? İyi, o döndü bari. Kamyonu geçtik. Aracı da geçer gibiyiz. Ve firmamıza geldik. Şöyle finish yapalım. Hiç park etmekle uğraşmayalım. Sonuçta göster. Devam et. Sür diyelim. Dış kameradan şu şekilde ledlerimizi açtığımızda bu şekilde durmakta aracımız. Bu tarz video için arkadaşlar videomu beğenip kanalıma abone olup destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.